Oynamaya karar verdi. Aa, niye? Niye atladı? Hayır, hayır, şeker o. Hayır, gel buraya. Şeker zarar sana. Buraya gel. Prens. Prens gel sen hackerlık yap. Oyun oyna sen gel. Gel.
Gel oynatayım seni, izin veriyorum.
Gel bak, burada bir hacker kılıklı biri var. Ne oynuyor ya? Taşla toprakla nasıl bir oyun bu?
Çok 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 basit ama eğlenceli.
Prens gel oğlum. Oğlum gel. Acayip ters ters bakıyor bir şey ama anlayamadım.
Değil mi?
Başka ses duydu.